Bu kararı duyurmak, diğer bilirkişilere de bunun duyurulması, yani böyle bir karar verilebiliyor. Halbuki bak gelen log kayıttan anlaşıldığı üzere diyor bilirkişi, böyle bir bilgine şifre verme yok diyor. Ve aynı bir dakika içerisinde başka bir hesaba havale ediliyor. Yani bunu hangi tüketici yapabilir? Zaman zaman bankalarda tüketicilerin hesaplarından paralar çekiliyor, başka hesaplara havale ediliyor, aktarılıyor. Ya da kredi çekiliyor, yine başka hesaplara aktarılıyor. Harcamalar yapılıyor. Tüketicilerin de 2 yıldır özellikle çok yoğun bir şekilde bazı bankalarla ilgili ciddi şikayetleri var. Hesabımdan benim haberim olmadan, onayım olmadan kredi çekilmiş ya da param havale edilmiş diye. Fakat bankalar hep şu savunmayla siz şifreyi girmişsiniz, dolayısıyla onayladığınız için bu işlem yapılmış. Burada daha önce Yargıtay'ın da verdiği bir karar var. Bu tür sistemsel olaylar üzerinde bankanın sorumluluğu vardır. Tüketici bunu takip edemez. Tüketicinin hesabının ele geçirilmesi, telefonun ele geçirilmesi ya da bankadaki sistemin ele geçirilmesi tüketicinin engelleyebileceği bir şey değil. Bu bankanın sorumluluğunda. Burada da ilk defa bir bankanın bir tüketicinin hesabından önce hesabındaki paranın havale edilmesi, belli bir şahsa, ki şahsın ismi var. Yine aynı tüketicinin hesabından 48 bin lira kredi çekilip iki hesaba gönderilmesi, iki ayrı hesaba gönderilmesi. Şimdi orada tüketici bankayı arıyor hemen haber olunca, diyor ki niye bunlara bloke koymuyorsunuz? Bakın bu benim bilgim dahilinde olmadı, onay da vermedim diyor. Fakat banka hayır diyor, siz onay vermişsiniz. Tüketici hakem heyetine şikayette bulunuyor. Şimdi hakem heyeti bir bilirkişiye gönderiyor. Bilirkişinin vermiş olduğu karar. Diyor ki bir dakika içerisinde kredi çekip yine bir dakika içerisinde başka bir hesaba aktarmak bir tüketicinin yapabileceği bir işlem değil diyor. Hayatın normal şartlarda olan akışına aykırı. Nasıl olmuştur bu? Bir çete, bir sistem tarafından yapılmaktadır bu. Ve bir tane değil, 1000 tane değil, 10.000 tane değil, belki 100.000 üzerinde böyle şikayet var. Hesabından habersiz bir şekilde paranın çekilmesi, kredinin çekilmesi vesaire. Burada banka bu sistemi kontrol edip güvenlik tedbirini alması gerekirken almadığından dolayı tüketiciler mağduriyet yaşıyor. Ama ilk defa bakın bir hakem heyeti bu paranın bilirkişi raporundan dolayı iadesine karar verdi. Neden? Çünkü bu işlemi bir tüketici yapamaz. Bu bir sistem işidir. Hatta şöyle söyleyebiliriz, hırsız içerideyse kapı kilit tutmaz.